Merhaba arkadaşlar. Bir satranç oyunuyla karşınızdayım. Bir oyun analizi yapmak istiyorum sizinle. Chess.com'a ben yeni üye oldum. Chess.com üzerinden oyun oynamaya başladım. Bu oyunumuzu analiz edelim arkadaşlar. Ben siyahlarla oynuyorum. Rakip ne yaptı? E4 yaptı. Biz E5 yaptık. Merkez piyonlarını geliştiriyoruz. At F3 yaptı. At C6 ile arkadaşlar koruyorum piyonu. Rakip kötü oynuyor arkadaşlar. D3 yaptı. Yani D3 yaptı. Fil C5 ile ben bakın filimi geliştirdim. Veziri geldi. Evet, piyonu kapattık şuraya. Hem piyonumuzu koruduk. Bakın arkadaşlar, piyon hamlesi yaptı. Buna iyi veriyor. Ben de piyonumu oraya geldim gelmesin diye, fili gelmesin diye. Bakın. O piyonu boşta verdi. Filimle alabiliyorum arkadaşlar. Bakın filimle alabiliyorum bunu. Filimle. Fille vurdum ona. Kaleyi geldi arkaya. Kaleyle de fili korudum ben arkadaşlar. Piyonla fili korudum. Kaleyle file vurdu arkadaşlar. Bakın. Kaleyle file vurdu. Piyonla yedim. Kalite fedası yaptı. Atı tehdit etmiş oldum burada da. Atı kaçtı. Vezirle şu piyonu yiyorum arkadaşlar. Vezirle bu boşta olduğu için bu piyon bedava. Ve bakın nereye vuruyorum? F2'ye de vuruyorum şahın kontrolündeki. Atı geldi. Atla arkadaşlar ne yapıyorum? Veziri tehdit ediyorum ve şah kale çatalını buradan çekebiliyorum bakın. Şuradan. Şah kale çatalı var. Sonra atı kaçtı. Yani veziri verdi. Burada vezir oynama vermesi çok kötü oynadığını gösteriyor. Yani veziri burada verdi arkadaşlar. Vezir uyudu. Ne yaptık? Vezire vurduk. Fille yedi. İşte biz buradan bir vezirle vurduk. Buradan mat yok. Yani atla şurayı yediği için. Evet. Şurası arkadaşlar. Fili buraya gelsem. Fili buraya gelsem atla yiyebiliyor. O yüzden gelmiyorum. Kaleyle geldim. Kaleye destek çıktım arkaya. Atla gitti. Neye vurdu bu? Piyona vurmuş. Piyona vurması da ayrı bir garabet yani. <laughs> Düşük seviyesinin düşük olduğunu gösteriyor. Evet, sonra ben piyonla yedim arkadaşlar. Bakın. Ne yaptı? Burada atı çıkmış. Ben ne yaptım arkadaşlar? At koruması olmadığı için bakın burada file vurdum. Şah 1. Şu şah 2 arkadaşlar.
Evet, oraya kaçtı. Şu şah 3. Şu şah 4. Şu şah 5. Ve şu da çifte şah arkadaşlar. Çifte şahla bakın mat oldu. Hem kaleyle şah çektim hem piyonla şah çektim açarak. Burayı da vezir koruyor. Buradan mat oldu arkadaşlar. Bir mat daha yapmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olun arkadaşlar. Satranç videoları gelecek. Başlangıçtan itibaren şahı anlatacağım ve yüksek seviyelere hep birlikte çıkacağız inşallah. Sınav Uzmanı kanalını takipte kalın. Hepinize başarılar diliyorum.